Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Doğuş Otomotiv'i inceleyeceğiz. Doğuş'ta son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde 204 bölgesinden 166'ya kadar geriliyor. 186 seviyesine kadar çıkıyor. Ancak direnç üstü fiyatlama yapamıyor ve tekrardan çıkış yaptığı noktaya kadar gerilediğini görüyoruz ve yine aynı yerden gelen alım iştahıyla birlikte hisse yukarı yönlü fiyatlamalar yapmaya çalışıyor. Bugün de 182-183 arasında işlem görüyor arkadaşlar. Hissede genel görüntü yatay, ne yukarı yönlü ne de aşağı yönlü bir eğilim söz konusu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi hisse 20 puanlık bir bantta, yani 186 ile 166 arasında sıkışmış kalmış durumda. Hacimleri de ciddi manada düşmüş. Kendi ortalamanın da çok altında. 10 Kasım yani pazartesi günü de arkadaşlar bilanço açıklanacak. Beklentiler iyi bir bilanço gelmesi yönünde. İyi bir bilançoyla fiyatlamaların bu yatay banttan kurtulmasıyla 204 devamında da 220 seviyesine kadar sürdüğünü görebiliriz ama beklentilerin altında maalesef kötü bir bilanço gelirse de 177, devamında 170 ve yine en son dönüş yaptığı 166 bölgesinde destek olarak takip edebilirsiniz. Yani kötü bir bilançoyla bir satış baskısı olursa düşüşlerde 3 tane destek noktamız var. 177, 170, 166 bölgesini takip edebilirsiniz. Bilanço öncesi risk almak isteyen arkadaşlar anlık fiyattan 181-182 bölgesine alım yapması durumda stop loss'u işleme girerseniz kısada 186 geçilirse bekleyin. Çünkü yükseliş bu banttan kurtulmasıyla bir üst kademeye geçecektir. Bu da bizi 204 seviyesine götürür kısa vadede. Bu da size %15'e yakın bir getiri sağlar. 204 direncini aşabilirse de 220 seviyelerine kadar yükselişler sürecektir arkadaşlar. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar tercihen anlık fiyattan alım yapabilirler. 181-182 seviyesinden alım yapmanız durumda 186 direnci üstü fiyatlamalarda bekleyip 204-220 bölgesinden satış yapabilirsiniz. Özellikle buralardan alacak, al bekle yapacak, orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar bulunduğu fiyatlamalardan yani 180-182 arasından bir kademe, düşüş olursa da 170 ve 166 bölgesinden de bir kademe alım gerçekleştirebilirsiniz. Toplama yapacak arkadaşlar. Veya hiç alım yapmaz, kötü bir bilanço gelirse düşüşlerde yine 166-170 seviyesini takip ederek bu desteğe yaklaşması durumunda daha önce de birçok kez buradan görüyorsunuz dönüş kaydediyor. Kısa vadeli trend hareketlerine katılmak isterseniz bu bölgelerden alıp yine yukarı yönlü tepki hareketlerinde satış yapabilirsiniz. Farz edelim buralardan maliyetlendiniz, orta ve uzun vade tutacaksınız. O zaman sizin için en önemli seviye 220 direnci arkadaşlar. 220 direnci geçilirse pozisyonunuzu koruyun. Pozisyonunuzu kapatmayın. Çünkü hisse zaten bir yıldan beri burada fiyatlama gerçekleştiriyor. Buradan kurtulmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketler 265 ve 314 seviyesine kadar sürecektir. Doğuş'ta daha önceki zirvelere doğru yolculuk başlar. Kalıcı yükseliş için Bir hareket dönemi için Doğuş Otomotiv'de kesinlikle 220'nin üstünde günlük kapanışlara ihtiyacımız var. Burada bir ivme kaybı oluşmazsa da zaten trend hareketi 265 ve 314 seviyelerine kadar orta ve uzun vadede devam edecektir. O yüzden buralardan maliyetlenen arkadaşlar 220'nin üstünde bekleyin. Yukarı yönlü fiyatlamalarda kendi vade durumunuza göre bu direnç seviyelerini takip ederek de satış yapabilirsiniz. Ama 220 üstüne kaldığı sürece 265 orta vade, uzun vadede 314 seviyesi hedef fiyat olacaktır. Pazartesi bilanço önemli olacak. İyi bir bilançoyla yukarı yönlü fiyatlamaların devam ettiğini görmemiz mümkün arkadaşlar. İyi bir bilanço tekniğe de destek atacaktır. Doğuş bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.